Biz Latmos Dağları'nın Aydın ili sınırları içerisinde kalan bir bölgesinde bir araştırma yapmıştık. Buradaki araştırmalarımızda prehistorik döneme ait sekiz bin yıllık bir kaya resmi tespit edip Aydın Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'na bir yazıyla bildirdik. Kurul çalışmalarını tamamladı ve kurum görüşmeleri sonucunda Aydın Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü uzmanlarınca burası birinci derece arkeolojik sit olarak önerilen ve içerisinde prehistorik döneme ait iki adet kaya resmi ve diğer bulguların olduğu sahanın e, sürücü bölgesi prehistorik kaya resmi ile demirci işlikleri adı altında birinci derece arkeolojik sit alanı olarak tescil edildiği tarafımıza bildirildi. Bu resim diğer resimlerin bulunduğu çekirdek bölgeye bir hayli uzak bir mesafede. E, bu durum kaya resimlerin daha geniş bir coğrafyaya yayıldığını da göstermiş oluyor. Yani Latmos Dağları'nın geçit vermeyen, engebeli, birbirinin üzerine yığılı gibi duran binlerce kayanın içinde daha keşfedilmeye bekleyen birçok resmin olduğunu düşünüyoruz. E, ileride Latmos tarihine, e, geçmiş tarihine ışık tutacak ve bu kaya resimlerin araştırılması ve korunması ve ülkemizin e, tanıtımı kazan, tanıtımına kazandırılması açısından da bütüncül bir koruma sağlanmasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda tescil çalışmaları için de Aydın Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu'na çok teşekkür ediyoruz.